Türkiye'nin kadavradan rahim nakli olan ikinci kişisi Havva Erdem, 14 ay sonra bebeğini sağlıklı bir şekilde kucağına almıştı. Anne ve bebeğin sağlık durumları Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde sıkı şekilde takip ediliyor. Hem annenin hem de bebeğin sağlık durumları çok şükür oldukça iyi.
40 kişilik ekip 8,5 saatte kadavradan nakil yapmış, Türkiye'nin ikinci rahim naklinde başarıya ulaşılmıştı. Havva Erdem geçen yıl Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde rahim nakli olmuştu. Süreç zarfında anne gebe kaldı ve 14 ay sonra bebeğini sağlıklı şekilde dünyaya getirdi.
Geldi. İyi misin?
29 haftalık ve 1720 gram olarak doğan bebek yeni doğan yoğun bakımında takip ediliyor. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Özlenen Özkan hem bebeği hem de anneyi ziyaret etti.
Yarın o da
Bebek doğumun ardından bir haftayı geride bıraktı. Tedbir amaçlı solunum cihazına bağlanan bebek artık kendi başına nefes alıp verebiliyor. Hastanede sıkı takipte sürüyor. Doktorlar uygun gördüğü zaman da anne ve bebeğini taburcu ederek evine uğurlayacak.
Öpüyorum. Sağ ol. Kendine iyi bak.